Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olup ve arkadaşlarınızla paylaşın. Lütfen bildirim açmayı unutmayın. Eğer ki bu videonun haricinde, yani Age of Empires Mobile'ın haricinde başka oyunlarda oynuyorsunuz, benim kanalımda izliyorsunuz, yine de bana destek olmak üzere bir beğeni atmanızı rica ediyorum. Şimdi Age of Empires Mobile biliyoruz birkaç ayda gelmiş ve e, birçok geri bildirim aldılar. Yayıncılardan gerek gerekirse oyunculardan gerekirse oyunun içerisinde ve oyunun dışında. Ve bu oyun gerçekten bu tarz şeylere çok önem verdi. Ve birçok şeyi yaptı. Yani devasa güncellemeleri getirdi. Bu devasa güncellemelerinde gerek yeni etkinlikler, gerek K V K, gerek göç etmek, gerek oyunun optimizasyonu, savaş zamanındaki optimizasyonları falan ve bunlar hepsini tamamen değiştirmeye kalktı. Yani değiştirmeye kalktı derken iyileştirmeye kalktı daha doğrusu, bunu diyebilirim. Birçok oyun oyuncu yani böyle benim gibi böyle kafayı takan, kafayı bozan ya bir şeyleri yapmaya çalışan oyuncu bunları görürken ya yani eski oyuncular tabii ki görecek bunları. Yeni oyuncular da belki yeni katılmışsınız. O yüzden bunları görmüyorsunuz. Ama burada oyun ne kadar ilerlediğini biz biliyoruz yani. Çünkü ilk günden beri biz bu oyunu oynuyoruz. Şimdi geçelim bu son e, devasa güncellemeden gerçekten bir nokta dört e, güncellemesi gerçekten çok önemliydi. Özellikle bu etkinlikleri getirdikten sonra yani Şafak Savaşı, e, Birlik, e, e, İttifak Görkemi bu, bu, bu tarz etkinlikleri çok fazla getirdi. Şimdi geçelim bakalım bu oyun bu güncellemelerde neler getirdi. En büyük güncellemelerden birisi bir nokta dört devasa güncellemesiydi. Etkinlikleri getirdi. Bugün etkinliklerden bahsetmiyorum daha doğrusu. Oyunun optimizasyonlardan bahsediyorum ve çok güzel şeyler yaptı. İlk başında ben size bunu söyleyeyim. Şimdi eskiden burada bir gücümüz vardı ve bu gücü sadece gösteriyordu. Başka böyle bir flash yoktu. Yani burada yeşil bir şey yoktu ve bunları gösteremiyordu. Şimdi oyun geldi, dedi ki bu güncellemede dedi ki ben her şeyi sizin en güzelini nasıl yapacağınızı söylüyorum. Ya hatta binalarınız, inşalarınız nasıl çalışacağını, yani ne kadar verimli bir şekilde çalıştığınızı ben size gösteriyorum. Örnek veriyorum şehir gelişiminden, örnek veriyorum teknolojiden, örnek veriyorum eğitimden veya hatta kahraman eğitiminden ya mesela beceri artışları ya ekipmanları, teçhizat ürünleri falan bu tarz şeyleri hepsini teker teker size gösteriyorum. Eskiden sadece eleman vardı, bir tane eleman çalışıyor, bitti gitti. Gelişim de şu an. Şu an burada mevcut gücümüzü gösteriyor. Bir on bir milyon nokta sekiz yüz kırk bin. Tabii ki ben bir free to play'im. Yani az para harcıyorum ara sırada. O yüzden böyle bir şey. Ama mesela şimdi şehir gelişiminden diyor ki dört gün yirmi saat kırk iki dakika. Bunları eskiden gösteremiyordu. Peki bu dört gün nereden çalışıyor? Yani nereden olacak yani? Binalarım ne ile çalışıyor? Burada gösteriyor arkadaşlar. Yine de üstüne tıklarsınız araştırmayı gösteriyor. Araştırma nerelere git diyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz? Ve hatta burada bunlardan hariç arkadaşlar mesela diyor ki yeşil. Yeşil de gösteriyor. Yani demek ki sen doğru yolda gidiyorsunuz arkadaşlar.
Ve bu çok çok güzeldir. Mesela beceri artışı arkadaşlar. Beceri komutanlarımız ya kahramanlarımız nasıl çalıştığını ya neler yaptığımızı hepsini yeşille gösteriyor. Ve bu güzeldir. Yeni birliklerden mesela ben etkinliklerden burada yeni birliklerin nasıl çalışacağını bunları da size göstermişim. Şimdi bu gerçekten çok çok güzel bir şeydir. İkincisi biz gerçekten yani böyle abi ben <clears throat> bir kişi olarak yani burada birçok eksiği görüyordum. Ve burada bu oyun bu güncellemeden çok güzel şeyler yaptım. Mesela örnek veriyorum buradan arkadaşlar üye kaydı <clears throat> getirdi. Mesela o ittifaktan ayrıldı. Bakın tarih bile yazıyor. Mesela yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi beş o ittifaktan ayrıldı. T R X iki X ittifakın başvurunu kabul etti. Mesela o kabul etti. T R X mesela bu adamın başvurusunu kabul etmiş. Ve burada bütün şeyleri yani kim kimi davet etmiş, kim kimi çıkartmış, kim neler yapacak burada yaz, yazıyor arkadaşlar. Ondan harici etkinlik kayıtları. Abi bu çok önemli. Mesela etkinlik kayıtları ben sürekli mesela birçok oyun oynuyoruz ya hatta zamanım yok. Abi burada mailleri teker teker okumamız biraz zor oluyor. Burada etkinliklerin neyi? Mesela bak bir ittifak programı ayarlandı. on dokuz sıfır altı mesela yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi beş. Mesela bir ittifak programı yayınlandı. Mesela bir bak yem hazinesi mesela inşa etti. Burada direkt koordinatları falan her şeyi gösteriyor. Ya hatta ikinci günde ya hatta üçüncü günde ve bu tarz şeyleri tekrardan buradan göstermek gerçekten güzeldir. Tabii ki buradan koordinatları falan da mesela burada gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya hatta burada böyle programı yazarsınız arkadaşlar. Mesela sürüyor. Daha mesela burada bu sürüyor arkadaşlar. bin üç yüz kırk bir bin otuz mesela bu konumda değilsin. Gitti abi. Burada bu konumda mesela burada olacak. Bu ne olacak? Ödülleri al diye. Mesela unutma arkadaşlar. Anladınız mı? Birliği böyle bir şekilde geliştirilmiş bir e, ya, opsi, optimizasyon var. Gerçekten bu çok çok önemli. Ya tamamlandığım birlikleri ya etkinlikler. Mesela etkinlikler ne var mesela burada? Bilmiyorum bir savunma var ya bir etkinlik var. Birlikten oynuyoruz beraber, hepimiz beraber. Buradan direkt görüyorsunuz ve bitiş zamanı mesela burada bak. Burada mesela e, Mordor'an mesela barbarları keseceksiniz falan. Buradan gösteriyor arkadaşlar. Direkt içine geçiyorsunuz. Hangi tarihler mesela bu etkinliği oynamak istiyorsanız direkt buradan kayıt ediyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şeydi bence. Yani oyunun yaptığı şeylere gerçekten takdir etmemiz gerekiyor. Ya şehir pozisyonları mesela bizim başkentlerimiz nerede ve nerede? Mesela burada direkt teker teker gösteriyor arkadaşlar. Bu da güzeldir. Yani sonraki seferinde bunlardan daha güzeli de gelecek mi? Tabii ki bu oyun daha yenidir ve daha fazla gelişmeler olacak. Mesela sıralamalardan arkadaşlar. Sıralamalardan böyle bir şekilde siz mesela burada dalak mesela burada en kudretli birlikleri de gösterebiliyor. O eskiden böyle bir şey yoktu mesela. En kudretli birlik mesela kimdir arkadaşlar? Yani mesela bu takımın gücüne mesela kıtanızı söylüyor arkadaşlar.
Bölgem kral şehrinde mesela burada bu adam Red Birliği'nden yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi mesela üç tane komutanı var ya, üç tane kahramanı var. Hepsi yüz yirmi seviye, on milyon sekiz yüz altmış bin bir gücü var. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar. Ya ikincisi de mesela V I Q'dan altı milyon mesela bak. Hepsini teker teker mesela farklıdır arkadaşlar. Bu mızraklılar mesela, bu kılıçlar, bu süvariler tabii ki buradan da okçular. Yani her en, en güçlü birim her kişiden, yani bu krallıkta en güçlü birim ya en güçlü okçu kıta kimde? En okçu, en e, güçlü kılıçlar kimde? Mızrakçı kimde? Ya mesela e, süvari kimde? Burada hepsini teker teker gösteriyor mesela. Bu çok güzel bir şeydir ve e, biraz daha böyle bir şey olacak. İnsanlar, e, benim mesela sıralamam altmış sekizinde kırk iki krallıkta gibi bir krallıkta altmışıncı altmış sekizinci sırayı almak kolay bir şey değildir. İnanın ki yani burada. Mesela genel olarak benim altmış sekizinde bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin. Tabii ki bu daha güçlü de olacak. Daha fazlasıyla olacak, zamanla olacak. E şimdi benim birçok eksik mesela ekipmanlarımı hiç daha yükseltmemişim. Bunları bekletmişim arkadaşlar. O yüzden burada böyledir. Mesela güçte mesela birlikler nasıl yer aldığı, mesela birinci birlik gücü ne? Mesela ittifak olarak erdemlerden nasıl olacak? Ya hatta toprak gücünü bunları da eklemiş tabii ki. Bunlar ek, yani kıtalara eklemiş arkadaşlar. Bu da çok güzeldir. Şimdi burada gelelim arkadaşlar. Burada güzel daha bir şey yapmış. Bunu nedir? Mesela burada kıtalarımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Mesela burada bir kıtam var benim. Tamam mı? Burada böyle değildi. Mesela burada arkadaşlar üstüne basıyorsunuz. Burada güncellemeyi getirmiş. Bu güncellemede diyor ki arkadaşlar, yani diyor ki sizin kıtanızı kendiniz ayarlıyorsunuz ve krallıkta gösteriyorsunuz. Yani o krallık sizin kıtanızı gösteremiyor. Siz o kıtayı seçiyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, ben Belo ve Atilla Mulan'ı koydum. Burada üç tanemizi koydum. Burada geliyorum arkadaşlar, ilk başında ben okçu oynuyorum zaten. Kademeli okçulardan okçu oynuyorum. O yüzden okçumu seçiyorum. Yoksa böyle bir şekilde mesela burada gücümü kaybediyorum. Niye? Çünkü bu kıtam okçudur arkadaşlar. Okçuyu kaydediyorum. üç tane komutanımı da koydum ve burada direkt komutanlarımızın gücü gösteriyor. Mesela diyor ki Belo ve dört yüz otuz bir bin, Atilla iki yüz altmış dokuz bin ve Mulan üç yüz yirmi, üç yüz yirmi iki bin bir güce sahiptir. Bunlar, bu sadece kemik güç kahramanların gücüdür. Burada teknolojiyle tabii ki destek, e, dekorasyonlarda mesela on altı bin sekiz yüz, yani burada yüzüklerden ve teknolojiyle sadece bonuslardan suvarda iki yüz altmış dokuz bin bir teknoloji bonusum vardır arkadaşlar ve ko-, okta-, komşu, okçularım, yani ben şu an yeni yeni T beş aç, T altı açtım ve T altı açtığımdan yani birçok eğitimi yapmadım ama buradan da okçularımın yani alt, T altımın gücü de dört yüz kırk altı bin bir güce sahip oldum. Ve böyle bir şekilde birliğim bir milyon yedi yüz elli beş bin bir güce sahip oldu. İkinci kıtamızı da seçebiliyoruz. Yani istediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. Mesela benim ikinci kıtam arkadaşlar böyle olacak. Örnek veriyorum. Mesela Guanyu, mesela Şey pardon. Mesela burada arkadaşlar, burada mesela hangisi? Mesela ha, Harald'ı koyuyorum. Buradan da tabii ki e, neydi ismi? Burada Duragavat'ı koyuyorum arkadaşlar. Böyle bir şekilde mesela burada diyor ki kılıçlar değiliz biz. Biz ok suvareyiz arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde de böyle bir şey yapacağım ve buradaki kıta gücüm sekiz yüz altmış sekiz bin bir güce sahip olacak. O yüzden bunları oyun ekledikten sonra artık biliyorsunuz yani krallıkta ya savaşlarda kiminle savaşacağınızı ya bazı isimleri gördüğünüzde gerçekten kaçacaksınız. Yani bu insanlar şu an bunu bilmiyor, gerçekten bilmiyor. Mesela ben örnek veriyorum, bir kılıçlar yapıyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir kılıçlar yaptım. Ee, mesela böyle. Tamam. Böyle arkadaşlar. Buradan da üçüncü kıtamı da böyle koydum arkadaşlar. Kıtamı böyle oldu. Burada da kılıçlar böyle kaydettim. Kaydettim. yedi yüz seksen bin mesela bir güce sahip oldu. Böyle kıtalarımızı da seçiyoruz ve bütün güçlerimizi ya komutanın hangi komutanın kaç güce sahip olduğunu direkt burada söylüyor. Becerileriniz, hangi becerileri kullanıyorsunuz ve bunlar gerçekten çok çok önemlidir. Bu da bir tane gelişimlerden ya hatta böyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Ee, nasıl derler? Bu gelişimleri çok çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden bunları gerçekten bilmemiz gerekiyor. Ya birim türleri mesela nasıl olacak? Burada mesela vardı, eskiden de vardı. Mesela diyor ki kılıçlar mesela mızrakçı, mızrakçı suvarı, suvarı okçuyu dövüyor mesela. Okçu kılıçları dövüyor. Bu tarz şeyler gerçekten güzel. Ya bonuslarımızdan mesela buradan arkadaşlar mesela kudret stratejisi iki yüz seksen yedi bin, strateji saldırısı iki yüz on altı mesela, kudret savunması iki yüz on yedi, strateji savunması mesela iki yüz on iki ve canımız otuz altı nokta dokuz olacak şekilde. Mesela bu tarz şeyler çok çok önemlidir. Veya hatta bir tane daha şeyler gelmiş güncellemeden arkadaşlar. Burada direkt ekipman olarak gerçekten bu önemliydi arkadaşlar. Mesela şimdi ben tek tek buradan geliyordum arkadaşlar. Buradan mesela tamam mı, böyle mesela bunu parçala derdim. Tamam mı, canım çıkıyordu. Böyle abi yüz tane oluyor mu ya? Burada ne yapıyorsunuz şimdi? Toplu parçala basıyorsunuz arkadaşlar bu güncellemede. Ve burada diyor ki mesela efsanevi teçhizatlar değiştirirsen ya bozarsan efsanevi ekipmanlarını üç bin altı yüz mesela burada bu puandan alıyorsunuz ve yüzde yüz mücevherlerin yüzde yüzünü geri alırsın mesela. Ekipmanlarınızı bozarsınız ya hatta mesela morları mesela dört bin iki yüz yirmi alıyorsunuz. Mesela nadir teçhizatlardan arkadaşlar yok bende ama mesela <laughs> alırsan da buradan parçalamayı, toplu parçalamayı yapabiliyorsunuz. Ve bu da gerçekten güzel bir şeydi bence. Bunu yapması benim hoşuma gitti açıkçası. Yani yeni güncellemeden bu kadar iş yaptığını ben harbiden yani nasıl derler?
İnanmıyordum. Ya hatta bu kadar erken bir şekilde bir oyun gelişeceğini inanması biraz zordur arkadaşlar. Tabii ki bunlardan hariç arkadaşlar. Yani savaş zamanında şimdi eskiden çok kötü savaşıyorduk ama şu an savaş zamanında kıtalarımız nasıl çıkacağını gerçekten farklıydı. Bak mesela çok kaliteli bir şekilde çıkıyor şu an. Becerilerimizi otomatik olarak ya hatta meydan oku mesela, örnek veriyorum, burada bir keşifim yok maalesef. Keşifim olsaydı onu da gösterecektim. Keşifler çok sağlam bir şekilde gidiyor. Hatta böyle yapalım arkadaşlar. Mesela burada ee, nasıl derim? Mesela burada gözetle. Bak. Bak. Ne kadar güzel ve sağlam bir şekilde gidiyor arkadaşlar ve gözetme böyle bir şekilde gözetliyorsunuz. Yani bütün, bütün güncellemelerden, her güncellemeden bir şeyler gelecek. Ben gördüğümleri, gördüklerimi söyledim. Etkinlikleri de teker teker, yani her etkinlikte güncellemeye geliyor. Bu etkinliklerden teker teker videoları çekiyorum. Sağlam bir şekilde aktarıyorum. O yüzden arkadaşlar eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve abone olun. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlarınızla paylaşın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.